Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi de sunduğumuz önemli e-devlet hizmetlerimizdendir. Ve adalet sistemimize sağladığı hız ve kolaylık da insanımızın takdirini toplamıştır, toplamaya da devam etmektedir. Bugün Adalet Bakanlığımız ile işbirliği içerisinde 6 ay gibi kısa bir sürede tamamlayarak geçtiğimiz Ocak ayında milletimizin hizmetine sunduğumuz UETS sistemini çok daha faydalı hale getirmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu kapsamda vatandaşlarımızın değişen ihtiyaç ve beklentilerini göz önüne aldığımızda, bunları değerlendirdiğimizde işbirliği alanlarımızı genişletmek, halihazırda kullanılan ulusal elektronik tebligat sistemimizi geliştirmek için bir protokole imza atıyoruz. Sürdüreceğimiz ortak faaliyetler ile oluşturulacak karşılıklı çalışma grupları aracılığıyla sunduğumuz hizmetlerin kullanımının yaygınlaştırılmasını da hedefliyoruz. İşbirliğimizin milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakan Yardımcım, değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, malumunuz üzerine 7201 sayılı Tebligat Kanunu ile elektronik tebligat zorunlu hale getirildi ve Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi kuruldu. Hizmete sunulan Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi ile günlerce süren tebligat işlemleri artık çok daha kısa sürede tamamlanabiliyor. Bu sayede adalet sistemi daha hızlı ve çevre dostu bir şekilde işliyor, çevreci bir anlayışla devam ediyor.
Tabii artık çağ iletişim çağı. Biz kanunlarımızı da bu noktada güncelledik ve elektronik tebligata da hızlı bir şekilde giriş yaptık. Değerli Bakanım az önce bu elektronik tebligatla ilgili sayıları söyledi. Ben onlara girmeyeceğim. Ama inanılmaz bir şekilde bu sayı artık artıyor ve daha net, daha kesin, tartışmasız ve artık yargılamayı da uzatmaktan öte ihtilafları da çözen bir tebligat haline geldi elektronik tebligat. Tüm vatandaşlarımızdan, özellikle de şirketlerimizden, avukat meslektaşlarımızdan, kamu kurum ve kuruluşlarımızdan beklentimiz bu elektronik tebligat konusunda olabildiğince hassas olmaları ve bu konudaki çalışmaları tamamlamaları. Yine değerli arkadaşlar, elektronik tebligatla biz hedeflerimize bir adım daha yanaşıyoruz. Burada en büyük paydaşımız bizim PTT.
Bu anlamda PTT 100 yılı aşan altyapısıyla, tarihiyle çok başarılı çalışmalara da imza attılar. İnşallah özellikle bu adli tebligat konusu, elektronik tebligat konusunda da büyük başarıları hep birlikte gerçekleştireceğiz. Hedefimiz en az sorun, hatta sıfır sorunla bu tebligat konusunu tamamlamak. Bugün de bu konuda daha iyi çalışma yapmamız için bu protokolü hazırladık. Bu protokolün amacı da ilgili kurumların ve birimlerin düzenli aralıklarla bir araya gelerek adli tebligat sisteminde uygulamadan kaynaklanan sorunların çözülmesi ve özellikle elektronik tebligat sistemine ilişkin farkındalığın artırılması ve kullanımın yaygınlaştırılmasını amaçlıyoruz. Böylelikle adli tebligat alanında bakanlığımız ile PTT arasında var olan işbirliğimiz daha da güçlenecektir.
Ediyorum.
1 Ocak 2019 tarihinden itibaren 35 milyon fazladan fazla elektronik tebligat yapıldı. 21 bin yetişkin ağaca tekabül eden 1234 ton kağıt tasarruf sağladı.